Merhaba arkadaşlar. LGS hazırlık programımızda İstanbul sorularını çözüyorduk. Kaldığımız yerden sorularımıza devam edelim. 16. soruda kalmıştık. Hemen sorumuzu okuyalım. Sokak lambalarının açık kalma süresi dikkate alındığında K, L ve M şehirlerinin dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sokak lambaları arkadaşlar güneş doğduğunda açılıyor. Güneş battığında ise arkadaşlar akşam saatlerinde ise açılıyordu. Şimdi bu bilgiyi kullanarak üstte bu bilgiyi vermiş bize. Tablomuza bakalım. Ocak, Şubat yani mevsim aylara göre sıralanmış. K şehri, L şehri ve M şehri. Benim dikkatimi L şehri çekti öncelikle. L şehrinde 12 saat gece 12 saat gündüz yaşandığını görüyorum. Bakın. Neresi olacak burası? Ekvator olacak. Çünkü ekvatorda aydınlanma çemberi ekvatoru tam ortaladığından dolayı ekvatorda her zaman 365 gün boyunca 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Dolayısıyla L ekvatorda olmalı. Bu yönüyle C seçeneğini elerim. Peki bakalım Ocak ayı Kuzey Yarımküre'de, yani biz Türkiye'de yaşıyoruz. Kuzey Yarımküre'deyiz. Ocak ayı bizim için kış mevsimi. 21 Aralık'ta en uzun gece yaşıyoruz. Ne zamana kadar? 21 Mart'a kadar, ekinoksa kadar. Dolayısıyla geceler hala uzun. Dolayısıyla 12 saatten daha fazla sokak lambasının yanması gerekiyor. K şehrinde Ocak ayında da 12 saatten fazla olduğuna göre K şehri nerede olmak zorunda arkadaşlar? Kuzey Yarımküre. L için ne demiştik? Ekvator dedik. Peki M, bakın Kuzey Yarımküre'de 12 saatten fazla ise Güney Yarımküre'de 12 saatten az olmalı. O zaman M de bu yönüyle Güney Yarımküre. Peki hangi seçenekte var? K, L, M. Cevabımız Adana. 17. soruya geçelim. Evet, 17. soruya baktığımızda bazik özellik gösteren su alkali sudur. Bir öğrenci K ve L markaları sulardan almıştır. Suların üzerindeki etiketleri kaybolduğu için pH değerlerini inceleyememiştir. K ve L markalı suların alkali su olup olmadığına karar vermek için bir takım deneyler yapmaya karar vermiştir. Öğrencinin yaptığı deneyler aşağıda açıklanmıştır. Şimdi bu yapılan deneylere göre arkadaşlar diyor ki K ve L markalı suların alkali su olup olmadığını kanıtlayabilir. Şimdi arkadaşlar alkali su için ne demişti? Bazik özellik. Şimdi bazik özellik ne demekti? pH'ı 7'den büyük olan maddeler bazik özellik gösteriyor. Peki asitlerle karıştırabilir miyiz? Hayır, bu yönüyle karıştıramayız. Peki deneylere bakalım. Sulu çözeltinin elektrik akımını iletme durumu. Şimdi bakıyoruz. Sulu çözeltide elektrik akımı ileten maddeler bazlar için doğrudur. Ama asitler de suda elektrik iletkenlikleri vardır. Suda çözümde elektrik iletkenlikleri yüksektir. Dolayısıyla bu yönüyle bu maddenin asit ya da baz olduğunu anlayamazsın. Çünkü ortak özelliktir. Birin olduğu seçenekler gider. Cevap çıktı hocam. Yine de biz kontrol edelim. Kırmızı turnusol kağıdı, mavi turnusol kağıdı. Evet, bu bir indikatördür. Yani ayraçtır. Bir maddeyi başka bir maddeden ayırt etmek için. Yani asiti bazdan ayırt etmek için kullanıyor. Kırmızı turnusol kağıdı ve mavi turnusol kağıdı bu yönüyle kullanılabilir. Aynı şekilde fenolftalein asitlerde ve bazlarda yine turnusol kağıdı gibi etken maddedir. Dolayısıyla burada da renk değişimi olup olmamasından anlayabiliriz. Cevabımız bu yönüyle 2 ve 3 olacaktır.
Gelelim 18. soruya. Alttan soruyu kaçırmayalım. Evet. Uzun araştırmalar sonucunda bulunan bir heykelde meydana gelen tahribatın nedenleri arkeoloji uzmanları aşağıdaki gibi açıklamıştır. Heykelin tahribatı sürecinde meydana gelen 1, 2 ve 3 numara olaylar hangi değişim çeşidine aittir? Bakalım. Heykelin gövdesindeki çatlaklar insan tahribatı sonucu olmuştur. İnsan tahribatı oluyorsa bu bir fiziksel değişimdir arkadaşlar. Kimyasal madde olmuş olsaydı kimyasal değişim derdik. Heykelin baş kısmındaki taşlarda ufalanma, rüzgar aşındırması sebebiyle meydana gelmiş. Bakın yine bir fiziksel çözünme. Taşta bulunan kalsiyum karbonat, kireç taşı, asit yağmurlarının etkisiyle kalsiyum oksit ve karbondioksit de dönüşmüştür. Bu da bir kimyasal değişimi gösteriyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı fiziksel, fiziksel, kimyasal yani Adana olacak. Evet, hemen geçelim 19. soruya. Evet. Ayhan, Berk ve Sercan'ın duvar örme şekillerine göre 1, 2 ve 3. durumlardaki zemine uygulanan basınç değişim grafiği aşağıdakilerden hangisindir? Ayhan, Berk ve Sercan özdeş tuğlaları eşit sürede ördüğü duvarlar 1, 2, 3 durumları şekilde verilmiştir. Burada katı basıncı. Katı basıncı neydi arkadaşlar? P eşittir Galatasaray hocam G bölü S. Artık öğrendik. Peki ağırlık bölü yüzey alanı. Bakalım buradaki ağırlıkları, kalemimin rengini değiştirelim çünkü kırmızı ortam. Hocam belli olmuyor, siz bunu görüyor musunuz? Şöyle bakalım tuğlalar bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tuğla var burada. 4 burada, 4 burada, 8. Peki ağırlık bölü yüzey alanında her bir tuğla bir ağırlıkta olursa 8 tuğla 8 ağırlık yapar. 2 tane de yüzey alanı var. 8 bölü 2'den bakın 8 bölü 2 burası 4 Pascal diyelim. Peki buraya bakalım. 4, 4, 4. 12 bölü 1, 2, 3 yüzey alanı var. 12 bölü 3'ten bu da 4 Pascal geldi hocam. Buraya bakıyoruz. Burası 5'e çıktı. 5, 4, 4, 3. 5, 4 daha 9. 4 daha 13. 3 daha 16. Yüzey alanı 1, 2, 3, 4. 16 bölü 4'ten o da 4 Pascal oldu. Şimdi buna göre hemen grafiğe bakalım. Ayhan'ınkinde hepsi 4 Pascal olacak arkadaşlar. Birinci seçenekte Ayhan hangisiydi? Sarı. Bakın 4 Pascal ama burada artmış olmadı. Geldik B seçeneğinde 4 Pascal, 4 Pascal, 4 Pascal. Burası uyuyor. Peki diğerine gelelim. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Evet. Burada yine değişti. Burada da yine değişti. Cevabımız çıktı mı? Çıktı. Hemen yukarı tekrar çıkalım çocuklar. Evet. Bakıyoruz. Ne yaptık burada? Peki ikincisini yapmaya gerek var mı? Yapalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bölü 1'den 8 Pascal yapıyor. Bu da 8 Pascal'la başlayacak. Bakalım burası doğru mu? Evet, 8 Pascal'la başlıyor. Evet, cevabımız çıktı arkadaşlar. Sorunun cevabı Bursa olacak.
Evet, diğer sorumuza geçelim. 20. soru. Şekilleri farklı olan kaplara eşit yükseklikte yoğunlukları sırasıyla DK, DL ve DM olan sıvılar konulmuştur. K, L ve M kaplarının kabın tabana yaptıkları sıvı basınçları eşit olduğuna göre DK, DL ve DM arasındaki ilişki aşağıdaki hangisidir? Sıvı basıncı P sıvı basıncı eşittir sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Peki K, L ve M kaplarındaki, değil mi? Sıvı basınçları eşit demiş. Yani PK eşittir PL, o da eşittir PM. Hepsi için formül yazalım. Derinlikleri H. Peki yoğunluğu ne? DK sıvısı eşittir. İkinci sıvının sarı sıvıya bakıyoruz. L sıvısının derinliği H, yoğunluğu DL. O da eşittir. M sıvısının yoğunluğu derinliği kaç? H, yoğunluğu ne? DM. Hepsinin derinlikleri aynı mı? Aynı. Ne kaldı geriye? DK eşittir DL eşittir DM. O zaman yoğunlukları da eşit gelecektir. Cevabımız Adana. Diğer soruya geçelim. 21. Öğrencinin hangi soruya verdiği cevap kentin bulunduğu yarım küreyi belirlemekte kanıt olarak kullanılamaz diyor. Bir kentin hangi yarımkürede yer aldığını belirlemek için bir öğrenci aşağıdaki alıştırma sorularına cevap arayacaktır. En uzun gündüzün yaşandığı tarih. Türkiye'ye göre kendinizi düşünün arkadaşlar. Ben kuzey yarımkürede yaşıyorum. En uzun gündüz hangi tarihte yaşanıyor? 21 Haziran. 21 Haziran'da kuzey yarımküre. O zaman bana bu açıklar. Birin olduğu soru gitti. En kısa gölge boyu 21 Haziran. Güneş ışınları dik ve dike yakın açılara geliyor. Ülkemizde en kısa gölge boyu bu tarihte ölçülüyor. Biz de kuzey yarımküredeyiz. Yine bu yakaladım. Gece gündüz süresi ekinokslarda işleniyor. 21 Mart'ta, 23 Eylül'de. Kuzey yarımkürede, güney yarımkürede eşit. Ekvatorda zaten hep eşitti. Dolayısıyla bu bana nerede olduğumu söyleyemez. Gündüzlerin uzamaya başladığı tarih kuzey yarımkürede 21 Aralık'ta gündüzler uzamaya başlar. Güney yarımkürede ise ne yapar arkadaşlar? 21 Aralık'ta en uzun gündüzdü. 21 Haziran'da en kısa gündüzdü. O zaman 21 Haziran'dan itibaren uzamaya başlar. Bu yönüyle bana bu tarihi verirse bunu da bulabilirim. Dolayısıyla hangisi olacak? Yalnız 3 olacak. Cevabımız Bursa. Evet, hemen diğer soruya geçelim. 22. soru. Geldik yine bir asit baz sorusu. Soru diyor ki deney sonucunda verilen renk değişimlerine göre X, Y, Z indikatörlerin asit ve baz çözeltilerindeki renk değişimleri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hocam bakalım. Limon suyu. Şimdi ben limonun ne olduğunu biliyor muyum? Bilmeliyim de, ya daha doğrusu limon asittir.
Sıvı sabun bazdır. Şampuan nedir arkadaşlar? Bazdır. Temizlik malzemeleri baz arkadaşlar. Hidroklorik asit. Geri kalan hepsi bazik özellik. Kola asittir. Deterjan temizlik malzemesi baz. Sirke asit. Şimdi sorunun zaten cevabını vermiş bana. Geri kalan şey nedir? Seçenekten bulup işaretlemek. Seçeneklere inelim. Peki. Diyor ki asitler. Mesela X maddesinde açık pembeye dönmüş. Açık pembe arayacağız. Açık pembe B seçeneğinde var. O zaman A seçeneği gitti. Geldik diğerlerine bakalım arkadaşlar. C ve D seçeneklerine bakalım. Evet, açık pembe, açık sarı uyuyor. Değil mi? Evet, bu da uydu. Peki açık sarı, açık pembe demiş. Tam tersi gitti. Biraz küçültelim. Bütün ekranı görelim. Evet. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi gelelim ikinci ifadeye. Şampuan baz arkadaşlar. Şampuan da yeşile geçmiş. Evet, yeşil oluyor mu? Evet, baz olan yeşil oluyor. Peki kola asitli, açık turuncu demesi lazım. Açık turuncuydu. Açık turuncu yeşil burada da uydu. Hala eleyemedik. Geldik sonuncusuna, Z'ye. Deterjan baz. Baz olan neye dönmüş arkadaşlar? Koyu yeşil demesi lazım. Kırmızı dediği için bu seçenek gitti. Bakalım. Deterjan bazlı koyu yeşil demesi lazım. Evet. Asitte de zaten kırmızıya dönmüş. Doğru cevabımız Bursa olacak. Evet, geldik 23. soruya. Uzun bir soru. Uzun sorular sizi korkutmasın arkadaşlar. Deneye göre bakalım ifadelerinden hangileri doğrudur? Peki deneyimiz neymiş? Bakalım, biraz yukarı çıkacağız. Fen bilimleri dersinde aşağıdaki yönergeye göre bir deney düzeni kullanmıştır. Bakır tele bir şekil veriliyor. Gördüğünüz gibi burada bir fiziksel değişimden geçiriliyor. Sonra gümüş nitrat su dolu beherglasa dökülüyor. Gümüş nitratın ne olduğunu söyleyeyim size. AgNO3 bilmeyenler için AgNO3 gümüş nitrat maddesi arkadaşlar. Suya attı. Cam çubuklarını yapmış arkadaşlar. Çözünüyor. Çözünmesi fiziksel bir değişimden geçtiği anlamına gelir. Tuzun suda çözünmesi gibi düşünün. Evet. Gümüş nitrat çözeltisi içine şekil verilmiş bakır tel bırakılıyor. Şimdi bakacağız. Sonucunda ne olmuş? Geldik buraya. Dördüncü adım. Mesela 1, 2, 3, dördüncü adım desek. Bakır tel kararmaya başlamış ve bakır telin kalınlığı artmıştır. Burada bir kimyasal değişimden geçtiği görülüyor. Demek ki ne yapıyor arkadaşlar? Fiziksel değişim, fiziksel değişim. Sonrasında kimyasal değişime geçiş var. Gümüş nitrat çözeltisinin rengi maviye dönmüştür. Evet, burada da yine bir kimyasal değişim varlığını gösteriyor. Evet, bakıra şekil verilmesi tanecik yapısını değiştirmediği için fiziksel değişimdir. Birinci ifade doğru. Evet, buraya fiziksel değişim demiştik. Burası da fiziksel değişimdi. Burada ise kimyasal değişimin varlığından bahsettik. Devam edelim. Gümüş nitrat çözeltisi suda çözündüğünde yeni madde oluştuğu için kimyasal değişim gerçekleşmiştir. Hayır, çözünme fiziksel değişim olduğunu söylemiştik.
Gümüş nitrat çözeltisine bakır batırıldığında kararması kimyasal tepkime gerçekleştiğini evet gösterir. Ve kimyasal tepkime sonucunda yeni atomlar oluştuğunu gösterir. Bakın kimyasal tepkimelerde yeni maddeler oluşur. Yeni atomlar oluşmaz. Hatta sizin için korkmayın ama bir formül yazmak isterim. Bakır Cu katıdır. Tepkimeye gümüş nitrat yazmıştık. AgNO3 ile tepkimeye girdiği zaman suda çözündüğünde tepkimemiz şu şekilde olacak arkadaşlar. Rengi değiştirelim. Tepkime sonucu açığa geçen maddeler. Bakır gümüşe göre aktif bir metal olduğu için gümüş de yer değiştirme reaksiyonu verecektir. Yani bakır NO3 ama bakır 2 bileşenli olduğu için, yani değerli 2 olduğu için bu şekilde artı gümüş katısı olacak. Tepkimeye denkleştirelim. Şuraya 2, buraya da 2 koyduğumuz zaman tepkime denkleşiyor. Bakın ne yaptı? Burada bir kimyasal tepkime gerçekleşti. Fakat yeni atomlar oluşmuyor. Bakır, bakır burada. Gümüş, gümüş. Nitrat, nitrat. Yani atomlar değişmiyor. Atomlar arasında bağlar kırılıp yeni bağlar oluştuğu için yeni maddeler oluşuyor. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olur. Son ifade gümüş nitrat çözeltisinin rengi değiştiği için kimyasal değişim meydana gelmiştir. Evet, buradan da bunu ispat edebiliriz ya da yorumlayabiliriz. Cevabımız 1 ve 4 olacak Adana. Evet. 24. soru. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? Olay ne? Ahmet aracıyla yolda giderken lastiklerden birinin patladığını fark etmiştir. Hidrolik frene basarak aracının durmasını sağlamıştır. Tekerleği değiştirmek için kriko ile aracın biraz yükseltmiştir. Lastiğe baktığında lastiğe cam parçasının saplandığını görüyor. Evet, buna göre cam parçasının yüzey alanı az olduğu için lastiğe uyguladığı basınç fazladır. Evet. Bu yüzden lastiğin patlaması sebep olmuştur. Doğru. Fren pedalına basıldığı zaman ki fren pedalı hidrolik sistemler Pascal prensibi ilkesiyle çalışır. Hidrolik sıvı tarafından tekerlek fren sistemine iletilmiştir. Bu da doğru bir ifade. Kriko'ya uygulanan kuvvet her yöne eşit şiddette iletildiği için arabanın yükselmesi sağlamıştır. Kriko burada bir basit makinedir. Basit makineler kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirerek iş yapılır. Evet, katılar kuvveti aynı iletir ama o zaman krikoya ne gerek var? Tutup kaldırabilirdin de. Öyle bir gücün var mı? Yok tabii ki. Burada kriko küçük bir kuvvet uygulayıp daha büyük bir kuvvete dönüşerek burada aracın yükselmesine sebep olmuştur. Dolayısıyla üçüncü ifadenin ifadesi yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 olacak Adana. Bir sonraki soruya gelelim. Evet, 25. soru. K, L ve M kapları suya doldurulduğunda, suyla doldurulduğunda kabın tabanında oluşan sıvı basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sıvı basıncı dediğine göre P sıvı basıncı neye bağlıydı hocam? Formüle bağlıydı. Yani derinlik çarpı yoğunluktu. Kabın şekline bağlı mı? Hayır. Bakın burada farklı şekilde kaplar var. Kaptaki sıvının miktarına bağlı mı? Hayır. İşte hacmine bağlı mı? Hayır. Kabın kesit alanına bağlı mı? Hayır. Eğimine bağlı mı? Hayır. Sadece formüle bağlı. Peki ne doldurdum ben buraya? Su. O zaman yoğunluklar aynı.
Peki nereye kadar doldururum? H kadar doldururum. O zaman derinlikleri de aynı. O zaman basınçları da aynıdır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, 26. soru. Öğretmenin bu deneyi öğrencilere yaptırmasındaki amaç aşağıdakiler hangisidir? Deney yapıyorsak iki tane düzenek kurmamız lazım. Peki ne yapıyoruz? İki saksıya eşit miktarda özdeş toprak koyacak. İki tane saksı aldık. Eşit miktarda toprak koyduk. Evet, koyduk toprağımızı. Saksıları 1 ve 2 olmak üzere numaralandırdık. Bu birinci saksı, bu ikinci saksı. Evet, yaptık hocam. Birinci saksıya bir miktar gübre. Buna gübre koyduk. 2'ye koymadık. İşte bağımsız değişken burada. Bir deneysel düzenekte farklı olan şey bağımsız değişkendir. Gübreyi buraya koyduk sadece. 2'ye koymadık. Peki o zaman bize bu kullanılacak bir şeydir. Saksıların ikisine de özdeş nohut koyduk. Nohutları da koyduk şöyle. Evet. İkisini de aynı ortam koşulunda pencere önüne koyduk. Penceremizde ışık alacak şekilde koyduk. Burası da bizim penceremiz olsun. Evet. Güneş alacak şekilde. Her iki saksıyı da haftada 2 gün eşit miktarda sulayınız demiş. Saksıların kütlesi ve bitki boylarını tabloya kaydediniz. Ben ne yaptım arkadaşlar? Her şeyi aynı yaptım. Sadece birine gübre koydum, diğerine koymadım. Sadece çevresel koşulları değiştirdim. Ha, biri ne kadar büyür, biri ne kadar az büyür. Bunu gözlemleyeceğim. Peki bu ne acaba, bakalım seçeneklerin hangisine gidecek? Bağımsız değişkenimize göre. Saksı farklılığının bitki türü. Saksılar aynı. Sulama şekli aynı. Peki çevre şartlarının kalıtım üzerindeki etkisi. Bakın arkadaşlar, çevre şartlarında ne değişti? Birinde gübre var, birinde yok. Dolayısıyla burada ne var arkadaşlar? Çevre şartının kalıtım üzerinde etkisini inceliyorum ben. Bu doğru olur. Tohumdaki genetik farklılığın bitki gelişimi üzerindeki etkisini arkadaşlar. Genetik farklılık yok. Aynı cins tohumu kullandığım için cevabımız C seçeneği olacak. Hemen bir sonraki soruya geçelim. 27. soru. Yine sıvı basıncı sorusu. Öğrenci hipotezi test etmek için hangi iki düzeneği kullanmalıdır? Peki hipotezimiz nedir arkadaşlar? Sıvı basıncını etki eden faktörleri gözlemlemek isteyen bir öğrenci aşağıdaki hipotezi kuruyor. Hipotez, sıvı basıncı sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Yani ben ne yapacağım? İki deneysel düzenek kuracağım. Bunlardan bağımsız değişkenim sıvının yoğunluğu olması lazım. Zaten sıvı basıncı neydi? P eşittir P sıvı basıncı neydi arkadaşlar? H çarpı D. Yani neydi? Derinlik çarpı yoğunluk. Peki biz neye bağlı olduğunu istiyoruz? Yoğunluk. O zaman derinlikleri aynı olacak. Sadece yoğunlukları farklı olacak. Peki derinlikleri aynı, yoğunlukları farklı. Şimdi yoğunlukları farklı olduğu için mesela 1, 3, 1, 4 ya da 2, 3, 2, 4 olacak. Ama derinliklerin aynı olması gerekiyor. Seçeneklere bakalım. 1 ve 3. 1 ve 3'ü kullanabilirsiniz. Yoğunlukları farklı ama derinlikleri de farklı olduğu için olmaz.
Sadece yoğunluğunun farklı olması gerekiyor. 1 ve 4'e bakıyorum. Evet, yoğunlukları farklı, güzel. Derinlikleri aynı mı? Evet, o zaman 1 ve 4 cevabımız olur. 2 ve 4 neden olmaz hocam? Çünkü hem derinlikleri farklı hem yoğunlukları farklı görüyorsunuz. 3 ve 4 neden olmaz hocam? Çünkü sadece yoğunluk, bunların yoğunlukları aynı ama benim amacım yoğunlukları farklı olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak. Az kaldı çocuklar. 28. soru. Verilen bilgiye göre ifadelerin hangisi doğrudur? pH değeri asitlik veya bazlık derecesini gösterir. İdeal bir havuz suyu için asit veya baz dengesinin sağlanması gerekmektedir. Evet, şimdi bakın ideal bir havuzda pH değeri 7,2 olması gerekiyor. Neden? Çünkü suyun asit olması ya da bazik olması durumunda asitler ve bazlar vücudumuza tahriş edici özellikleri olduğu için vücudumuza zarar verebilir. Bu yüzden buna göre ne olması lazım arkadaşlar? Bu ayarın yapılması gerekiyor. Eğer ortam çok asitliyse bazik maddelerle, çok bazlıysa arkadaşlar asit maddelerle dengelenme yapılabilir. Bu yukarıda bu bilgi verilmekte arkadaşlar. Aynı zamanda klor da buna göre kullanılır. Klor kullanımında arkadaşlar mikropların öldürülmesi için. Çünkü klorun özelliği nedir? Dezenfektandı. Şimdi havuzun pH değeri ve klorun kullanım oranları. Yani bu pH değerine göre biz havuzumuzda ne kadar klorlama yapıyoruz. Verilen bilgilere göre hangileri doğrudur? Klorun kullanım oranı %56. Gelelim %56 vermiş. Kaç durumda? pH 7,5 olma durumunda. Altına düşerse yani 21, 10 olursa bakın pH değeri yükseliyor. Yani bazik değer artıyor. Kişilerin cildinde tahrişler olabilir. Evet, bazikler ne yapıyorlar arkadaşlar? Tahriş edici olabilir. Biri aldım. Bir doğrudur. Klorun kullanım oranı %70'in üzerine, %73'ün üzerine çıktığı zaman pH değeri 7'nin altına düşüyor. Yani asitik değer devreye giriyor. Bu da ne yapar arkadaşlar? Havuzun yapımında kullanılan mermer yüzeyi aşındırır. Evet, asitler mermer yüzeyleri aşındırabilir. Doğru. Son ifade klorun kullanım oranı %90 olduğunda, yani asitik denge olduğunda pH'ın dengelemek için bazik malzemeler eklenerek havuzun pH dengesi sağlanabilir. Evet, asit baz tepkimesi nötrleşme neden olabilir. Dolayısıyla cevabımız Diyarbakır olacak. 29. soruya gelelim. Evet. Verilen bilgilere göre hangileri doğrudur? Tepkime verilmiş, demiş ki A artı B, yani tepkimeye giren maddeler, tepkime sonucu oluşan madde C. Peki tepkimeye giren maddelerin kütlesine bakalım. B maddesinden 32 gram girmiş. Hocam niye B'den başladın? Çünkü tamamen kullanılmış. A'dan başlangıçta 42 gram vardı ama hepsi kullanılmamış. Yani hepsi tepkimeye girmemiş. Ne kadarı girmiş arkadaşlar? 26 gramı tepkimeye girmiş. Nasıl buldunuz hocam? 42'den 16'yı çıkarırsanız 26 gram tepkimeye girdiğini görürsünüz. Sonuçta kaç gram madde oluşması gerekiyor? Topladığım zaman 58. Peki grafik de 58'i veriyor mu? Veriyor. B maddesinin tamamı kullanılmıştır. 32 gramla başladı, sıfıra geldi. Doğru.
Bir doğru. Kimyasal tepkime sonucunda kütle korunmuştur. 58 gram tepkimeye girdi. 58 gram oluştu. Kütle korundu. Bu da doğru. C maddesi burada hem A maddesinin hem de B maddesinin özelliğini gösterir. Yanlış arkadaşlar. Kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybederek yeni özellikle yeni maddeler oluşturur. Örneğimiz nedir mesela? Su. Suda tepkimeye giren madde H2 artı O2, H2O tepkimesini yazarken mesela hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı ama su söndürücü. Bakın özelliği değişti. Özelliklerini korumadı maddeler. Evet, cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacak Adana. Evet, son sorumuza geçebiliriz. 30. soru. Yukarıda verilen bilgilere göre K, L, M ve N elementlerinin periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisidir? Periyodik tablo sorularında bakın arkadaşlar hidrojeni ve helyumu kaçırmayın. Hidrojen ve helyum en çok sizi düşürmek için kullanılan bilgilerdir. Bakalım sorumuza. K ve L elementleri benzer kimyasal özellik gösterir. Benzer kimyasal özellik gösteren maddeler aynı gruptadırlar. Bakalım K ve L burada aynı grupta mı? Evet. K ve L burada aynı grupta ama bakın dikkat edin aynı grupta ama L nedir? Hidrojenin yerine gelmiş. Hidrojen 1A grubundaki elementler metaller olarak ifade ediyoruz. Ama burada hidrojen metal değil ametal özellik gösterdiği için bu yönüyle aynı grupta olsalar bile benzer kimyasal özellik göstermezler. B seçeneği gider. K ve L aynı grupta mı? Evet. K ve L aynı grupta mı? Hayır. O zaman D de gitti. B ve D gitti. Peki geldik. L ve M aynı periyottadır. L ve M. Bakıyoruz. L ve M aynı periyotta mı? Hayır. Gitti. L ve M aynı periyotta mı? Evet. Bakın cevap çıktı. Yani iki tane ifadeden cevabı bulduk. Bulamayan arkadaşlar mesela bakın L'ye hidrojeni de düşünmeden çözmüş olsaydınız cevabınız buraya da gelebilirdi. Bakın L ve M aynı periyotta aynı zamanda B seçeneğinde. Bu yönüyle soruyu hatalı çözebilirdiniz. Cevabımız çıktı aslında arkadaşlar. Yine devam edelim. K ve N'in elementlerin son yönündeki elektron sayıları. K ve N. K 2A grubunda o zaman değerlik elektron sayısı 2'dir. Artı bir de kimmiş? N. N bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 de bittiği için 5 eşittir 7 yaptı. M'nin aynıdır diyor. Evet, M de 7A grubunda. Doğru. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İstanbul soruları gayet iyi sorulardı. Hazırlayan öğretmenlerimize de teşekkür ediyoruz. Bu sorular yayınlandıkça sizlere çözmeye devam edeceğim. Sizler de mutlaka soruları çözün. Yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.